Meteoroloji verilerine göre Elazığ'da bayramın birinci günü parçalı bulutlu, ikinci ve üçüncü gününde ise yer yer ve zaman zaman sağanak yağışların etkili olması bekleniyor.
Son günlerde Elazığ'da mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklıkları Ramazan Bayramı'nda da sürecek. Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü verilerine göre Elazığ'da Ramazan Bayramı'nda yer yer yağış meydana gelecek. 1 Mayıs Pazar günü vatandaşlar arefe telaşını yaşarken Elazığ'da en düşük sıcaklık 10, en yüksek sıcaklıksa 20 derece dolayında ölçülecek. Elazığ genelinde arefe günü yer yer ve zaman zaman gök gürültülü sağanak geçişleri meydana gelebilir. 2 Mayıs Pazartesi günü yani bayramın birinci günü Elazığ'da parçalı bulutlu bir havanın hakim olması beklenirken en düşük sıcaklığın 9, en yüksek sıcaklığın da 22 derece olacağı tahmin ediliyor. Verilere göre Ramazan Bayramı'nın ikinci günü olan Salı günü ve Ramazan Bayramı'nın üçüncü günü yağışların geri dönmesi ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışların yaşanacağı tahmin ediliyor. Bayramın ikinci günü en düşük sıcaklığın 10, en yüksek sıcaklığın 18 derece, bayramın üçüncü ve son günü ise en düşük sıcaklığın 9, en yüksek sıcaklığın 23 derece dolaylarında olması bekleniyor. 5 Mayıs Perşembe günü ise Elazığ'da yağış beklenmiyor.